Evet Kardelenlerin sevgili öğretmenleri, hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda da program geliştirme sürecinde komisyonlar, çalışma gruplarının oluşturulması ve planlama çalışmalarından bahsedeceğiz. Karar koordinasyon, çalışma, danışma gruplarını anlatacağız. Bunların üyelerinden ve görevlerinden bahsedeceğiz. Ardından da program geliştirme sürecinde planlama çalışmalarında pert işlem ağı, işlem zaman çizelgesi ve akış şemalarından bahsedeceğiz. Sevgili arkadaşlar, program geliştirme sürecinin basamaklarını bir hatırlayalım isterseniz. Neydi o basamaklar? Efendim? Güzel. 1. Çalışma gruplarının oluşturulması. 2. Planlama çalışmaları. 3. Efendim? İhtiyaç analizi. Güzel. 4. Ha, bir dakika, bir dakika, burada bir şey soracağım. Bu ilk 3 basamağı biz ne demiştik? Hazırlık aşaması. Güzel. 4. İhtiyaç analizi. 5. Hedef. 6. İçerik. Güzel. 7. Belirtge tablosu. Güzel. 8. Eğitim durumları harika. 9. Değerlendirme ögesi. Güzel. 10. Bir dakika, ondan önce bu basamaklara ne diyoruz biz? Hedef, içerik, belirtge tablosu, eğitim durumları, değerlendirme. Bu basamakların toplamına tasarlama süreci demiştik. Güzel. 10. Pilot uygulama. Güzel. 11. Değerlendirme. Pilot uygulamanın değerlendirilmesi. Doğru. 12. 12. Ulusal düzeye çıkarma. Güzel. Bu üç aşamayı da ne diyorduk toplamına? Uygulama. Program geliştirme süreci, plan, hazırlık, tasarlama ve uygulama olmak üzere 3 aşamadan oluşur. Önce komisyonları, çalışma gruplarını kurarız. Sonra planlamayı yaparız. Ardından ihtiyaç analizi yaparız. Sonra hedef, içerik, belirtge tablosu, eğitim durumları, ölçme değerlendirme ögelerini hazırlarız. Sonra tasarladığımız bu programı ne yaparız? Tasarladığımız bu programı pilot uygulamasını yapar, değerlendirir, hoppa ulusal düzeye çıkarırız. Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, o zaman biz birinci basamaktan başlayalım. Önce komisyonları kuracağız, çalışma gruplarını oluşturacağız. Arkadaşlar, Türkiye'de program geliştirme işlemini Talim Terbiye Kurulu yürütüyor biliyorsunuz. Burada program geliştirme sürecinde çekirdekte 3 tane komisyondan bahsederiz. Karar Koordinasyon Grubu, Çalışma Grubu, Danışma Grubu. Önce Karar Koordinasyon Grubu'nun görevleri ve üyeleriyle başlayalım. Sevgili arkadaşlar, burada en çok nereden soru beklersin hocam dersen, ben nereden beklerim? Özellikle danışma grubunun üyelerinden soru beklerim. Geçmişte de gelmiş 2 tane sorusu var zaten. Program geliştirme sürecindeki bu komisyonların üyelerini çok bilmeye, ezberlemeye gerek var mı? Ben KPSS'ye giriyorsam çok ezberlemem ama hani kulak dolgunluğunun olmasında da fayda var derim.
Ama böyle ezberleyeceğim diye bir eziyet içine de girmeyin tabii. Değil mi Oğuzcuğum? Çok güzel. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, karar koordinasyon grubuyla devam edelim. Karar koordinasyon grubu dediğimiz grup adı üstünde karar ve koordinasyon işini yapacak. Yani bunlar baba adamlar. Yani bunlar beyin takımı. Karar koordinasyon grubunun görevleri nelerdir? 1. Program geliştirme sürecinin organizasyonunu ve koordinasyonunu yapmak. 2. İkincisi de programda neler değiştirilecek, geliştirilecek buna karar vermek. 3. Geliştirilen program hangi temel esaslar üzerine oturtulacak? 4. Başat felsefeyi belirleyip bu başat felsefeye uygun bir program geliştirilmesini sağlamak. Evet, program geliştirme sürecinde Karar Koordinasyon Kurulu, Karar Koordinasyon Grubu sevgili arkadaşlar, geliştirilen, değiştirilen programı onaylar, reddeder. Programda neler değiştirilecek, geliştirilecek buna karar verir. Geliştirilen programa başat felsefenin öğretilerinin yansıtılmasını sağlar ve bunun yanında program geliştirme sürecini organize eder. Başat felsefe benimsenen felsefe demek. Yani atıyorum ilerlemecilik, atıyorum esasicilik. Hangisini benimsediyse onun öğretilerine uygun bir program geliştirilmesini sağlıyor, sağlamaya çalışıyor. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Karar Koordinasyon Grubu'nun üyelerine baktığımızda, Karar Koordinasyon Grubu'nun üyelerinde bir MEB temsilcileri yani bakanlık temsilcileri var. Burada Teftiş Kurulu temsilcisi, Talim Terbiye Kurulu temsilcisi ve ilgili genel müdürlük temsilcisi var. İkinci grupta temsilci üyelere baktığımızda konu alanı temsilcileri var. Konu alanı temsilcilerinde program geliştirme uzmanı, konu alanı öğretmeni, meslek odası temsilcileri, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri ve bunun yanında işçi işveren temsilcileri var. Üçüncü grup üyelere baktığımızda öğrenci temsilcileri, ilk öğretim düzeyinde değil, orta öğretim ve yüksek öğretim düzeyinde daha çok. Öğretmen sendikalarının, öğretmen örgütlerinin temsilcileri ve bunun yanında veli temsilcilerinden oluşan bir üye grubu daha var. Evet, karar koordinasyon grubunun üyelerini bu şekilde özetleyebiliriz. Gelelim çalışma grubuna. Arkadaşlar bakın, karar koordinasyon bu işin beyin takımıydı. Yani program geliştirmede ne değiştirilecek, ne geliştirilecek, nasıl geliştirilecek, neye göre geliştirilecek, bütün bunların kararını veren beyin takımı karar koordinasyon. Çalışma grubuna baktığımızda çalışma grubu bu işin mutfağı aslında, amelesi. Bütün işi yapan bunlar. Programın geliştirilmesi, hazırlanması, değerlendirilmesi, uygulanması, bütün işi yapan, programı geliştiren çalışma grubudur. Bak dikkat et, karar koordinasyon program geliştirmiyor ha. Programı geliştiren çalışma grubu. Çalışma grubu karar koordinasyonun direktifleri doğrultusunda programı geliştirdi.
Bu programı geliştirdikten sonra ne yapacak? Karar koordinasyonun onayına sunacak. Peki çalışma grubunun üyelerinde kimler var? Çalışma grubunun üyelerine baktığımızda program geliştirme uzmanı, konu alanı öğretmeni, konu alanı uzmanı ve ölçme değerlendirme uzmanından bahsederiz. Ha burada konu alanı öğretmeni ile konu alanı uzmanını karıştırmayın. Konu alanı öğretmeni uygulayıcı, konu alanı uzmanı akademisyen. Bunun yanında şunu da unutmayın. Çalışma grubu programı geliştiren, programı hazırlayan komisyondur. Unutmayın, çalışma grubu bu işin mutfağıdır. Evet sevgili arkadaşlar. Son olarak danışma grubundan bahsedeceğiz. Danışma grubunun görevi ne derseniz, çalışma grubunun programı geliştiren çalışma grubunun takıldığı yerlerde onlara danışmanlık yapmaktır. Danışma grubunun üyelerine baktığımızda eğitim felsefecisi, eğitim psikoloğu, eğitim sosyoloğu, eğitim ekonomisti, eğitim teknoloğu, okul müdürü, iletişim uzmanı ve denetçi yani müfettiş vardır. 8 tane üyeden bahsettim. Evet, bunların görevlerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Ya hocam bunları ben nasıl ezberleyeceğim ya demeyin şimdi. Bunları biz nereden hatırlayacağız biliyor musunuz? Nereden hatırlayacağız Oğuzcum, sen biliyor musun? Oğuz hep kafa sallıyorsun ya.
Bilmiyorum hocam.
Evet arkadaşlar, nereden hatırlıyoruz biz bunları? Kuramsal temellerden hatırlayacağız. Eğitim felsefecisine ben programı geliştirirken takıldım, ne sorarım? Hedeflerin evet belirlenmesi, çok güzel. Uzak ve aday hedeflerin belirlenmesi, hedeflerin önem sırasına konması, hedeflerin iç ve dış tutarlılığının sorgulanması. Bu gibi konularda takıldım, gideceğim kime soracağım? Eğitim felsefecisine soracağım. Felsefi temelden geldi aklımıza. Güzel. Peki eğitim psikoloğu var. Ona ne sorarım? Yine kuramsal temellerden hatırladık. Eğitim psikoloğuna da giderim. Nasıl öğreneceğim? Yani yöntem, teknik belirleme noktasında takıldım, ona sorarım. Başka ne zaman öğreteceğim? Öğrencilerin gelişim özellikleri doğrultusunda ne zaman öğrenecekler? Bu konuda komisyon sıkıntı yaşarsa gider eğitim psikoloğuna sorar. Geliştirdiği programın toplumsal yapıya uygunluğu, sosyalleşme süreci için yaşanan sorunlarla ilgili takıldığında eğitim sosyoloğuna soracak. Materyal geliştirme konusunda takılırsa eğitim teknoloğuna soracak. Bunun yanında programın uygulanabilirliği noktasında eğitim ekonomistine soracak. Programın yönetilebilirliği ile ilgili okul yöneticisine, programın denetlenebilirliği ile ilgili müfettişe ve bunun yanında öğrenci öğrenci, öğrenci öğretmen iletişim sorunları ile ilgili yaşadığı durumları iletişim uzmanına soracak. Bakın bunların hepsini de kuramsal temellerden hemen hemen hatırlayabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, çalışma grubu takıldığı yerde gidecek danışma grubuna soracak sevgili arkadaşlar. Peki son bir şey daha söyleyeyim.
Bu komisyonların içinde karar koordinasyon, çalışma, danışma. Bu grupların içinde hangisi süreklidir, hangisi değildir dersek, hatırlayın, program geliştirme süreci dirik, dinamik bir süreçti. Program geliştirme süreci hiçbir zaman kesintiye uğramaz demiştik. Bu noktada komisyonlar yurt içi ve yurt dışındaki gelişmeleri ve değişmeleri takip edip bunu programlara entegre etme, programlara yansıtma işini yapacaklar. Kim yapacak bu işi? Karar koordinasyon takip edecek, çalışma entegre edecek. O zaman çalışma ve karar koordinasyon sürekli gruplardır. Danışma grubu bunlar lazım olduğunda görüş alınan, hatta bunlar çok da yan yana olmayan üyelerden oluşan bir gruptur. Onun için sürekli bir grup değildir. Ama karar koordinasyon ve danışma sürekli, pardon, karar koordinasyon ve çalışma grupları sürekli gruplardır sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Evet, unutmayın. Karar koordinasyon grubu bu işin beyin takımı, çalışma grubu bu işin mutfağı, danışma grubu da bu işin akil adamları, bu işin danışmanlarıdır sevgili arkadaşlar. Program geliştirme sürecindeki çalışma gruplarını da görevleri ve üyeleriyle bu şekilde özetlemiş olduk. Şimdi değineceğim bir konu daha var. Komisyonlardan sonra yapacağımız ikinci işlem neydi? Planlama çalışmaları. Evet, komisyonlar bir plan yapacaklar. Biz programı geliştirecek komisyonları kurduk. Şimdi ne yapacak bu komisyonlar? Bir plan yapacaklar. Bu planı yaparken kullandıkları bir takım yollar, yöntemler var. PERT işlem ağını kullanabiliyorlar. İşlem zaman çizelgesi Gantt şemasını kullanabiliyorlar. Ya da akış şemaları, flowchart, akış şemalarını kullanabiliyorlar. Burada PERT işlem ağını gördünüz. PERT işlem ağı sevgili arkadaşlar, program geliştirme sürecinde özellikle karmaşık süreçlerin planlanmasında, alt başlıkların çok olduğu süreçlerin planlanmasında ve süre sınırının söz konusu olmadığı planlama çalışmalarında kullanılan bir yoldur. İşlem zaman çizelgesi ise <clears throat> diğer adıyla Gantt şemasındaysa planlama yapılırken hem iş sırası var, hangi sırada hangi işi yapacağız? Bunun yanında hangi işi ne zaman ve ne kadar zamanda yapacağımızı da belirtiyoruz. PERT işlem ağıyla işlem zaman çizelgesinin farkı ne o zaman? PERT işlem ağında sadece hangi sırada hangi işi yapacağız bunu belirtiyorduk. Karmaşık süreçler ve süre sınırının belli olmadığı süreçleri planlamak için kullanıyorduk. İşlem zaman çizelgesinde ne yaptık? İşi hangi sırada hangi işi yapacağız? Bu sırayı gösteriyoruz. Artı hangi işi ne zaman ve ne kadar zamanda yapacağız? Süre sınırı belli, zaman sınırı belli ise Gantt şemasını, işlem zaman çizelgesini kullanıyoruz. Peki bu noktada Akış şeması ne işe yarıyor derseniz, arkadaşlar akış şeması program geliştirme sürecinde takip edeceğimiz işlem sırasını akış şeklinde gösteren bir şemadır. Evet, program geliştirme sürecinde planlama çalışmalarında kullanılan yolları da bu şekilde kısaca özetlemiş olalım sevgili arkadaşlar. Evet, böylelikle program geliştirme sürecinin ilk iki basamağını, çalışma gruplarının oluşturulması ve planlama çalışmalarını konuşmuş olduk sevgili arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.